Merhaba arkadaşlar. Bugün son dönemde okuduğum ve çok beğendiğim kitapları sizlerle paylaşmak istedim. Hadi gelin başlayalım. İlk kitabımız arkadaşlar Nigahtar Başak Sayan'ın kitabı. Gelin konusuna bir bakalım. Kolombiya Üniversitesi'nde atom fiziği dersi veren ve ateist olan Şirin isimli bir karakterimiz var arkadaşlar. Şirin New York'ta yaşayan biri ancak talihsiz olayların peş peşe gelmesiyle bütün hayatının bir yalan olduğunu öğreniyor ve İstanbul'a gelmek zorunda kalıyor arkadaşlar ve gelir gelmez de kendisini bir ölüm kalım mücadelesinde buluyor. Bunun yanında Şirin'e yardımcı olan ve yazar ve felsefeci olan genç bir profesörümüz var, Algan Ataman. Ona yardımcı oluyor. İkili birlikte hayatta kalmaya ve gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışıyor arkadaşlar. Ve geçmişten günümüze gelen ve tüm dinleri derinden etkileyecek büyük sırrın ne olduğunu bulmak zorundalar ve elbette ki küresel gücün türlü oyunlarıyla da baş etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Ben Başak Sayan'ın ilk defa bir kitabını okudum ve oldukça fazla etkilendim. Hem İstanbul'a hem New York'a hem de milattan sonra 900 yıllardaki Bağdat'a gidiyoruz ve aynı zamanda bu kadar polisiyenin içerisinde sufilik öğeleri de var. Ben çok sevdim. Umarım sizler de benim kadar seversiniz arkadaşlar. Diğer bir kitabımızsa Hakan Günday'ın Daha isimli kitabı. Ben Hakan Günday'ın kitaplarından çok fazla etkileniyorum. Daha önce Az ve Zamir isimli kitaplarını da okudum. Gene onları da çok beğenmiştim. Daha da arkadaşlar Gaza isimli bir çocuğumuz var ve 9 yaşında. Gaza'nın babası kaçak göçmenleri taşıyan insan kaçakçısı bir babanın oğlu. Gaza da onun çırağı arkadaşlar. Henüz 9 yaşında hayata, insana dair öğrenmesi gereken ne varsa hepsini orada öğreniyor. Bu arada Gaza oldukça zeki bir çocuk ve okullarını birincilikle bitiriyor. Hatta İstanbul'da bir okulda kazanıyor. Ama sonrasında neler neler oluyor, başına neler neler geliyor. Spoiler vermemek için anlatmıyorum. Bir taraftan çok hüzünlü, çok etkileyici bir kitap ama ben dediğim gibi Hakan Günday'ın yani sanırım yeraltı edebiyatı dilini oldukça fazla seviyorum. Sizler de severseniz lütfen bir deneyin derim. Diğer bir kitabımız arkadaşlar İçimdeki Müzik. İçimdeki Müzik de gene çok hüzünlü bir hikaye ama mutlu sonları seviyorsanız lütfen okuyun. Ben mutlu sonla bittiği için çok mutlu olmuştum. Mutlu sonları çok severim. 11 yaşında Melody var arkadaşlar. Fotoğrafik hafızası var. Kafası bir kamera gibi gördüğü her şeyi kaydediyor ve stop düğmesi yok. Okulun en zeki çocuğu ama kimse bunu bilmiyor. Çünkü Melody konuşamıyor, yürüyemiyor ve yazamıyor arkadaşlar. Ama bir gün bir mucize oluyor ve Melody kafasının içindeki sesi keşfediyor.
Arkadaşlar çok çok güzel, çok çok ilham verici bir öykü gerçekten de. Çocuk kitabı serisinde geçiyor ama bence çocuklarımızın okuması çok doğru değil. Bence 18 yaşından büyükler okusa çok çok daha iyi olur. Çünkü birazcık dramatik bir kitap. Diğer bir kitabımız arkadaşlar önereceğim Uzakların Şarkısı. Uzakların Şarkısı K. Murat Yanık'ın bir eseri. Ben onun da bir kitabını daha okumuştum. Dünyadan Uzak diye bir kitabını okumuştum ve onu da gene çok beğenmiştim. Arkadaşlar Uzakların Şarkısı'nda Bünyamin isimli bir yazarımız var. Kars'a göçüyor. Hayalini kurduğu kitabını yazmak istiyor. Buradaysa şehrin ücra bir köşesinde Besti Nine ile tanışıyor arkadaşlar ve Besti Nine ile tanıştığında bu kadının canı pahasına sakladığı yüzlerce yıllık sırrın peşine düşüyor arkadaşlar. Biz Bünyamin'le birlikte evvela Hindistan'a gidiyoruz. Oradan İstanbul'un efsanevi günlerine gidiyoruz. Galata Kulesi'ne gidiyoruz ve yeniden keşfedilen aşkın manasının geçtiği yerlere gidiyoruz. Uzakların Şarkısı büyülü gerçekçilikle anlatılmış bir eser arkadaşlar ve farklı alemleri birbirlerine düğümleyerek gerçekten ve gerçekten çok çok güzel efsunlu zamanlar bizlere vaat ediyor ve güzel bir okuma zamanı bizler için yaratıyor arkadaşlar. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. Son kitabımızsa Babil. Babil hem fantastik bir öykü arkadaşlar hem de gerçeklere dayanan bir öykü. Babil'in birçok ödülü var. Nebula en iyi roman ödülü, İngiliz kitap ödülü, yılın kurgu kitabı, Goodreads okur ödülleri, yılın en iyi fantastik kitabı finalisti ve Locus en iyi fantastik roman ödülü arkadaşlar. Çok ben gene başarılı buldum ve çok sevdiğim bir kitap oldu arkadaşlar. 1920'li yıllarda geçiyor kitabımız ve Robin Swift isimli bir baş kahramanımız var. Profesör Lovell tarafından Kanton'dan Londra'ya getiriliyor arkadaşlar ve orada yıllar boyunca Latince, Antik Yunanca ve Çince öğreniyor. Ve bu çalışmaların hepsi Oxford Üniversitesi'ne girebilmesi için yapılmış çalışmalar, hazırlıklar arkadaşlar ve Oxford Üniversitesi'ne giriyor Robin Swift. Burada gümüş işleme ve çeviri işleri yapılıyor ve bu gümüş işleme çeviri işinde arkadaşlar büyülü gümüş kürelerle ortaya çıkan bir sanat var ve imparatorluğun sömürgeleştirme anlayışına hizmet ettiği için de İngilizleri rakipsiz kılmış durumda arkadaşlar. Robin için Oxford bilgi arayışına adanmış bir ütopya, ancak bilgi güce boyun eğiyor ve Britanya'da büyümüş bir Çinli olarak Robin, Babil'e hizmet etmenin bir süre sonra vatanına hainlik anlamı geleceğine inanıyor ve bir süre sonra arkadaşlar Babil ile İmparatorluğa yayılmasını durdurmaya adamış karanlık cemiyet Hermes arasında kalıyor arkadaşlar. Ve çok çok güzel bir gerçekten hikaye olmuş. Güçlü kurumlar içeriden değiştirilebilir mi? Yoksa devrim her zaman şiddet mi gerektirir? Benim gene çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Gerçekten de aldığı ödüllerin hepsini bence hak etmiş arkadaşlar. Benim son dönem okuduğum kitaplar ve sizlere önereceğim en sevdiklerim bunlar. Sizler en son dönemlerde neler okudunuz? Lütfen yorumlarda buluşalım. Eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.